KutuMix kanalından herkese selamlar dostlar. Bu videoda sizlere hem videolarımızın bulunmasını hem de videolarımızın kazançlarını arttırmasını sağlayan YouTube video etiketlerini size önerdiğim iki farklı siteyle nasıl bulacağımızı adım adım göstereceğim. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi hızlıca başlayalım. Önerdiğim sitelerin linkini bu videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle atmakta olduğunuz videonun içeriğine benzer, izlenmesi yüksek videoların etiketlerine bakalım. Örneğin bir Opera G X videosu çektiniz ve farklı bir Opera G X videosunun etiketlerine bakmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken o videonun linkini kopyalamak ve sonra size önerdiğim birinci siteye girmek. Açılan sayfada arama kısmına kopyaladığımız linki yapıştırarak etiketleri buluyoruz. Ve insan olduğumuzu da kanıtladıktan sonra bizlere linkini kopyaladığımız videonun etiketlerini gösteriyor. Buradan etiket veya fikir alabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci web sitemize. Bu site sayesinde etiketlerinizi çoğaltabilirsiniz. Arama kısmına Opera G X yazarak devam edelim. Gördüğünüz gibi Opera G X tabanlı birçok etiketi bizlere sundu. Videoyu beğenerek kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın.